Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üstel fonksiyonu konuşacağız. Üstel fonksiyonlar a üzeri x şeklinde tanımlanan fonksiyonlardır. Üstel fonksiyonlarda önemli olan şey a sayısının birden farklı pozitif reel sayı olması ve sonucun kesinlikle bir pozitif reel sayı olmasıdır arkadaşlar. Şimdi sorularımıza bakalım. Aşağıdaki fonksiyonların hangilerinin üstel fonksiyon olduğunu belirleyiniz. Fx eşittir iki üzeri x. iki burada birden farklı ve pozitif reel sayı olduğu için bu bir üstel fonksiyondur diyebilirsin. Kök iki üzeri x, kök iki bir reel sayı olduğu için ve pozitif olduğu için ne diyebilirsin? Yine üstel fonksiyondur diyebilirsin. bir bölü iki üzeri x, bir bölü iki pozitif bir reel sayıdır. Yine üstel fonksiyon diyebilirsin. Eksi iki üzeri x, eksi iki burada pozitif bir reel sayı olmadığı için bu nedir? Üstel fonksiyon değildir diyeceğiz arkadaşlar. bir üzeri x, a birden farklı olmalıydı. O yüzden bu da nedir? Üstel fonksiyon değildir. Ve sonuncusuna bakıyorum. X kare. Burada değişkenimiz kuvvet olmalıydı, taban değil. O yüzden bu da nedir? Üstel fonksiyon değildir arkadaşlar. iki a eksi altı üzeri x fonksiyonu üstel fonksiyon olduğuna göre a'nın en geniş değer aralığı nedir demiş. Ne diyorduk? İlk olarak tabanımız yani iki a eksi altı birden farklı olmalı. İkinci olarak da ne olacaktı? Pozitif olacaktı. Peki bakalım hemen. iki a altıyı karşıya geçirirsek yediden farklı. A da burada yedi bölü ikiden farklıdır diyebiliriz. Burada altıyı karşıya geçirirsek iki a büyüktür altı. Her iki tarafı ikiye bölersem a'nın üçten büyük olduğunu görürüm. O zaman en geniş değer aralığımız üçten artı sonsuza olacak. Fakat yedi bölü ikiyi burada istemiyoruz arkadaşlar. Fonksiyonu üstel bir fonksiyondur. A'nın alabileceği en geniş değer aralığı ne diyoruz? Yine aynı şekilde eksi a kare artı a artı iki farklıdır bir ve eksi a kare artı a artı iki büyüktür sıfır. İlk olarak şunu yapalım. biri karşıya geçirdik. Eksi a kare artı a artı bir farklıdır sıfır mı olacak? O zaman buradaki sıfırlayan değerleri bulup onları kümemizden çıkarabiliriz. Burada delta'ya bakalım. Delta neydi? B kare eksi dört A C, doğru mu? bir eksi artı dörtten hatta beş oldu. Köklerimi nasıl yazıyordum? Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a. O zaman ne oldu? Köklerinden bir tanesi bir eksi kök beş bölü iki, diğeri bir artı kök beş bölü iki oldu. Bunları istemiyorum. Birazdan yazacağım onu. Buraya geldim. Burayı eksiyle çarpalım bir düzelsin. A kare eksi a eksi iki küçüktür sıfır. Çarpanlarını ayıralım. Eksi ikiye bir olarak ayırdım. Çarptığımda eksi ikiyi topladığımda eksi biri veriyor. A eksi iki çarpı a artı bir küçüktür sıfır. Buradan sıfır yapan değerin iki, buradan sıfır yapan değerin eksi bir. Bu bir eşitsizlik. Tabloda yazacağım. Eksi bir, iki. Artı ile başlıyorum. Artı, eksi, artı. Ne oldu? Sıfırdan küçük istiyorduk. O yüzden eksi bir ile iki arası istediğim değer aralığı. Fakat neyi istemiyordum? Buradaki kökleri istemiyorum. Onları da çıkaralım. bir eksi kök beş bölü iki, bir artı kök beş bölü iki demiş oldum. Fonksiyonuna göre f dört değeri kaçtır demiş. Yazıyorum. F dört eşittir üç çarpı iki üzeri iki eksi dört artı iki. Ne oldu? üç çarpı iki üzeri eksi iki mi oldu? iki üzeri eksi iki ne demektir? bir bölü ikinin karesi, yani bir bölü dört mü demektir? Burada payda eşitlersen ne olur? üç artı dört kere ikiden sekiz bölü dört olur. üç artı sekizden de cevabım ne gelir? on bir bölü dört gelmiş olur. Üstel fonksiyonu veriliyor. F iki eşittir on iki eşitliğine göre f eksi bir değeri kaçtır demiş. Önce şurayı bir sağlatalım. F iki eşittir a eksi ikinin ikinci kuvveti eksi dört. Neymiş bu? on ikiymiş. dördü karşıya gönderirsem a eksi ikinin karesi on altı. Buradan a eksi iki dört mü gelir? Buraya eksi dört demiyorum fark ettiyseniz. Çünkü bu bir üstel fonksiyon. Taban negatif olmaz. A eksi iki dört ise a buradan altı mı gelecek? A'yı yerine yazarak fonksiyonumu tekrar yazıyorum. altı eksi ikiden dört mü geldi? dört üzeri x eksi dört oldu. F eksi biri mi istiyordu? Yazalım. dört üzeri eksi bir eksi dört. Bu da ne oldu? bir bölü dört eksi dört mü oldu? Payda eşitlersen dört kere dört on altı. bir eksi on altı bölü dörtten de cevabımız eksi on beş bölü dört gelmiş oldu. Fonksiyonuna göre f iki x artı bir fonksiyonun fx türünden eşiti nedir? F iki x artı bir neymiş? Yani neyi bulmaya çalışıyorum? Bir ona bakalım. Nedir bu? X gördüğün yere şuraya yani iki x artı bir mi yazacaksın? üç üzeri iki x artı bir, bir de eksi bir var. Artı bir. Ne olmuş oldu? Burada birler gitti. üç üzeri iki x artı bir. Aslında üç üzeri x'i fx cinsinden bulsam güzel olur değil mi? O zaman şurayı bir düzenleyelim.
Neydi? Tekrar yazıyorum. Fx eşittir üç üzeri x eksi biri de üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi bir artı bir olarak yazdım. Burada biri karşıya geçirdim. üç üzeri eksi biri de bir bölü üç olarak yazacağım. Fx eksi bir üç üzeri x çarpı bir bölü üç. Buradaki üçü karşıya gönder. Ne olacak? üç fx eksi üç eşittir üç üzeri x mi? O zaman üç üzeri x yerine bunu yazabilirim. Yazalım o halde. üç üzeri iki x aslında üç üzeri x'in karesidir değil mi? Bu şekilde yazabilirim. üç üzeri x gördüğüm yere de bunu yazarsam ne oldu? üç fx eksi üçün karesi artı bir. Karesini alırsan ne gelir? Birincinin karesi dokuz f kare x. İkisinin çarpımının iki katı on sekiz fx artı ikincinin karesi bir de var. Şöyle diyelim. dokuz f kare x eksi on sekiz fx artı on doğru cevap olacak. Fonksiyonun görüntüsünün bir bölü doksan bir virgül on dokuz aralığı içinde bulunan kaç tane tam sayı değeri vardır? O zaman şöyle yapalım. bir bölü doksan bir ile on dokuz arasında yazalım görüntümüzü. Burada aslında kaç tane x tam sayısı vardır demek istiyor. Yani bize x'leri soruyor arkadaşlar. Tamam mı? O zaman şöyle yapacağım. Burada bir bölü seksen bir değerini alabilir bu. Doğru mu? bir bölü yirmi yedi olabilir. bir bölü dokuz, bir bölü üç. Yani üçün kuvvetlerini yazıyorum. Daha sonra üç üzeri sıfır yani bir olabilir. üç üzeri bir, üç üzeri iki olabilir. üç üzeri üç olur mu? yirmi yedi on dokuzu geçti değil mi? Bu olmaz. O zaman bunlar için düşüneceğiz şimdi. Yani x eksi iki hangi değerleri alabilir? üç, bir bölü seksen bir dediğin şey nedir? üç üzeri eksi dörttür. Dolayısıyla x eksi iki eksi dört olabilir. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki değerlerini alabilir. Dolayısıyla x de burada ne olur? X eksi iki eksi dört ise x burada eksi iki olmalı. Eksi üç ise x ne gelmeli? Eksi bir gelmeli. Eksi iki ise x sıfır. Eksi bir ise x bir. sıfır olacaksa x iki. bir olacaksa nedir? X üçtür ve iki olacaksa x dört olmalıdır. Yani totalde x'in yedi tane tam sayı değeri vardır diyebiliriz. Fonksiyonlarında fx eşittir gx eşitliğine göre iki üzeri dört x ifadesinin değeri kaçtır? O zaman eşitleyelim. otuz altı üzeri x eşittir üç üzeri iki x artı bir mi? otuz altıyı dört çarpı dokuz olarak düşünelim. ikinin karesi üçün karesi.
Bunu da üç üzeri iki x çarpı üç üzeri bir diyelim. Burası ne olur kuvvetleri çarparsak? iki üzeri iki x çarpı üç üzeri iki x eşittir üç üzeri iki x çarpı üç üzeri bir, yani üç olmuş oldu. O zaman burada üç üzeri iki x'ler gitti. iki üzeri iki x'in üç olduğunu söyleyebiliriz. Her iki tarafın karesini alırsan iki üzeri iki x'in karesi eşittir üçün karesi yazarsak iki üzeri dört x eşittir dokuzdur diyebiliriz. Fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş. Burada x'e değerler verelim. Eğer x eksi bir olursa fonksiyonun görüntüsü ne olur? üç üzeri eksi birden bir bölü üç olmuş olur. Eğer x'e sıfır değeri verirsek y burada üç üzeri sıfırdan bir gelir. Eğer x'e bir değeri verirsem üç üzeri birden üç değerini verecektir. Şimdi grafiğimizi çizelim. Ne dedik? X eksi bir iken değerim bir bölü üç. X eksi bir iken değeri bir bölü üç. X sıfır iken değerim bir. X sıfır iken değerimiz bir. X bir iken de değeri üç olmalıymış dedik. Grafiğimizi de çizelim. Evet, grafiğimiz de bu. Fonksiyonun grafiğini çiziniz. Ne yapalım? Yine x'e değerler verelim. X eksi bir ise y değeri ne olmuş olur? iki çarpı üç üzeri eksi bir artı birden iki bölü üç artı bir ne oldu? üç kere bir üç. beş bölü üç gelmiş oldu. X sıfır ise görüntüsü ne olur? iki çarpı üç üzeri sıfır artı birden burası bir olacak. Dolayısıyla buradan üç geldi. Eğer x bir olursa ne diyeceğiz? Y buradan çarpı üç üzeri bir artı bir. Dolayısıyla yedi olmalı. Hemen grafiğimizi de çizelim. X eksi bir iken değerimiz beş bölü üçmüş. X sıfır iken değeri üç ve x bir iken değeri yediymiş. Çizelim grafiğimizi. Grafiğimizi de çizmiş olduk. Diğer soruya bakalım. Fonksiyonun grafiğini çizin demiş. X'ime değerler veriyorum. X'e eksi bir değeri verdim. Görüntüsü ne oldu? üç çarpı iki üzeri eksi eksi birden iki üzeri bir yapar. altıymış. X'e sıfır değeri verdim. üç çarpı iki üzeri sıfır. Burası bir. Değerim üçmüş. X'e bir değeri verirsem üç çarpı iki üzeri eksi bir olmuş oldu. Yani üç bölü iki gelmiş oldu. Hemen grafiğimi çiziyorum.
X eksi bir iken değeri altı mıymış? X sıfır iken değerim üçmüş. Şurada olsun. X bir iken değerim üç bölü ikiymiş. O da şurada olsun. Grafiğimi çiziyorum. Şöyle bir şey olacak. Ve bu grafik x eksenine değmeyecek arkadaşlar. Biz burada neyi gördük? Üstel fonksiyonumuzun tabanı yani a eğer birden büyükse fonksiyonum artan, eğer tabanım sıfır ile bir arasında ise fonksiyonum azalan bir grafik vermiş oldu. O zaman bu fonksiyonların artan mı azalan mı olduğuna karar verelim. üç üzeri x eksi dokuz tabanımız nedir? birden büyüktür. Dolayısıyla bu fonksiyon artandır diyebiliriz. üç bölü iki üzeri eksi x. Burada şunu söyleyeceksin. üç bölü iki üzeri eksi x. Buradan eksiden kurtulursan iki bölü üç üzeri x mi diyeceksin? Yani iki bölü üç senin için sıfır ile bir arasında olduğuna göre bu fonksiyon azalandır diyebilirsin. Kök iki üzeri x. Kök iki birden büyüktür. Dolayısıyla bu fonksiyon artandır. Pi üzeri eksi x. Pi burada üç virgül on dört gibi bir şeydi. Sen üç virgül on dördün eksi x kuvvetini istiyorsun. Yani aslında bir bölü üç virgül on dördün x kuvvetini istiyorsun. Dolayısıyla bir bölü üç virgül on dört sıfır ile bir arasındadır. Dolayısıyla bu fonksiyon azalandır. bir bölü üçün x kuvveti bir bölü üç burada yine sıfır ile bir arasındadır. Basit kesirdir. Bu bir azalan fonksiyondur. Şöyle söyle bunu da. yirmi bir bölü yüzün eksi x kuvveti, o da nedir? yüz bölü yirmi birin x'inci kuvveti. yüz bölü yirmi bir bileşik kesirdir. Yani birden büyüktür. Dolayısıyla bu artan bir fonksiyondur diyebiliriz. Koordinat düzlemindeki fx iki üzeri ax artı b olduğuna göre demiş. A artı b toplamı kaçtır? O zaman bakalım. Burada fonksiyonun grafiğinin geçtiği noktalara bakalım. iki noktasından geçmiş y'de. Yani bu sıfır virgül iki noktasıdır ki bu da ne demek? F sıfır eşittir iki demek. Ve ikiye beş noktasından geçmiş. Bu da bizim için f ikinin beş olduğunu söylüyor. ikinin görüntüsü beş. O zaman bunları tek tek yazalım. F sıfır eşittir iki üzeri a çarpı sıfır artı b. Bu iki olmalıymış. iki üzeri sıfır birdir. biri karşıya geçirirsek b buradan ne gelir? bir gelmiş olur. F ikiye bakalım. iki üzeri a çarpı iki artı b. B'nin bir olduğunu artık biliyorum zaten. Bu beş olmalıymış. biri karşıya geçirdim. iki üzeri iki a dörtmüş. Buradan iki a iki gelmiş oldu. Neden? dört ikinin karesidir. A da buradan bir gelmiş oldu. Benden a artı b istiyor. bir artı bir cevabım ikidir. Koordinat düzlemindeki fx fonksiyonuna göre f iki kaçtır demiş. Yine aynı şeyi yapacağım. Fonksiyonun geçtiği noktalara göre fonksiyonumun denklemini yazacağım. İlk noktam sıfıra üç. Bu ne demekti? F sıfır eşittir üç. Diğeri de eksi ikiye altı noktası. Bu ne diyor? F eksi iki eşittir altıdır. Birinciyi yapalım o zaman. Ne diyoruz? F sıfır eşittir a eksi iki üzeri sıfır artı b. Bu neymiş? üçmüş. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Dolayısıyla bir artı b üç ise biri karşıya geçirirsem buradan b'nin iki geldiğini görürüm. Geldim f eksi ikiye. A eksi ikinin eksi eksi ikinci kuvveti artı b, o da iki bulmuştum. Bunun cevabı altıymış. Ne oldu burası? A eksi ikinin ikinci kuvveti olmuş oldu. ikiyi karşıya geçirirsek dört mü? A eksi ikinin karesi dört ise a eksi iki de buradan ikidir diyebilirsin. A da nedir? dörttür dedik. Dolayısıyla A dört, B iki. Fonksiyonumu tekrar yazacak olursam ne geldi buradan? A yerine dört yazarsam iki üzeri eksi x artı iki mi geldi? Benden f iki istiyordu. F iki eşittir iki üzeri eksi iki artı iki. O da bir bölü dört artı ikiden dört kere iki sekiz. bir artı sekiz bölü dört. Yani cevabım dokuz bölü dört. Üstel fonksiyonların sonuna geldik. Ben bu videoda sizler için Aydın Yayınları'nın A Y T ders işleyiş modüllerini kullandım. Eğer siz de bu kitabı almak isterseniz açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.